Şu gördüğünüz zeytinler, araziler dedemizden kalma. Dedem babama verdi, babamız bize devretti. En azından bu ağaçların yaşı 70-80 sene. Bu devlet bizden habersiz gelmiş bizim zeytinlerimizi koparıyor. Bu adalet mi? Bunu kim kabul eder? Habersiz, kimseye danışmadan, kimseye haber vermeden gelmişler ağaçları koparıyor. Yazık, günah. 50 senelik, 70 senelik zeytin. Ne diyebiliriz? En azından geçim kaynağımız. Zeytinyağı koyuyoruz. Biz, torunlarımız, çocuklarımız, ailelerimiz hepsi buradan zeytin elde ediyoruz. Zeytinyağı elde ediyoruz. Yani biz para istemiyoruz kimseden. Balımızı bıraksınlar, para istemiyoruz. Ama habersiz gelmişler, zeytinleri koparıyorlar. Bu adaletsiz. Adalet değildir bu.